Selçuk Üniversitesi ile Al-Kitab Üniversitesi arasında akademik, araştırma, geliştirme, eğitim ve kültür alanlarında işbirliği anlaşması imzalandı. Anlaşma metni Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy ve Al-Kitab Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ayat Gani İsmail Barççı tarafından imzalandı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İşbirliğine göre iki üniversite öğretim elemanı değişimi ve öğrenci değişimi programları gerçekleştirecek. Ortak bilimsel etkinlikler, tecrübe paylaşımları ve kurs programları düzenlenmesinin de yer aldığı anlaşmada spor organizasyonlarının da yapılması planlanıyor. Irak'ta Türkmenlerin yoğunlukla yaşadığı Altınköprü şehrinde iki bin on iki yılında kurulan Al-Kitab Üniversitesi, özel üniversite hüviyetinde olup ağırlıklı olarak sağlık alanında çalışmalar gerçekleştiriyor.